Evet arkadaşlar, bugün garip bir oyunla sizlerleyiz. Şu müziği bir kapatalım öncelikle hemen. Oh, kafam rahatladı be. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Banyo. Banyomuzu büyütmeye çalışacağız. Aha, banyoya girmişler. Hangi banyo benim ya? Banyonu yönet. on beş dolar. Bu banyoyu satın alamazsın diyor. Ben gideceğim herhalde ya. Yo, oraya da gidemiyorum. Eve ışınlan diyor. Kokuyormuş. Aa, evim bura mı? Ha, herhalde yo. Bu ne? Bu ne yapıyor? Tıklıyor bu. Aha. Evet. Buraymış benim banyom arkadaşlar. Şimdi banyomuzu bir genişletemiyoruz. Önce on dokuz dolarımız olması lazım. Temizliğimiz beş yıldız. Bir şeyler oldu. Ne bağırıyorsun lan? Ne istiyorsun? Uf. Ne yaptın oğlum sen öyle? Kafayı, ka kafayı mı yedin? Kafayı diyeceğime kakayı dedim. Psikolojimi bozdu manyak. Ee ben on beş dolar olana kadar böyle mal mal gezecek miyim? Ne yapacağım bu oyunda ya? Ne kadar saçma bir şey. Herkes mutlu ama tamam. Okey. E sonra ne yapıyorsun lan? Manyak. Sıçtı. Hmm. Ha, bir tuvaletim daha var. Tamam. Şurayı da koyalım ki arttıralım tuvalet sayımızı. Dükkan diyor. Oo, bundan bayağı toplarım ben. Süpermarket diyor. Bir tane daha alayım bundan o zaman ben. Gelirimizi arttıralım. Bir tane de şuraya. Tamam. Bir tane de buraya. Beş tane tuvalet temizleyelim. Tuvalet temizleme ile ilgili bir şeyimiz var mı? Lavaboya şu an gerek yok lavaboya. Aa, benim elli şeyim var. Elmasım var. Varil. Koyalım mı ac- acaba ya?
Bakayım başka elması bir şey kullanabiliyor muyum? Yok. Hediyemiz geldi. Yo, üç dolar çok güzel. Hemen dükkan. Ee, lavabo koysak mı? Lavabo gelir arttırıyor mu bize? on beş. Tuvalet iki. O zaman la tuvalet ya. Her yeri tuvalet yapacağım. Baştan aşağı tuvalet. Mekan full tuvalet olacak. Bakayım. Aa, kafamı çeviremiyor muyum? Hı. Şöyle. Aa, bakayım. Nereye koysak arkadaşlar? Ha. Ne yapıyorsunuz lan? Salaklar ya. Hemen şimdi paramız artmaya başladı. Mekanı nasıl büyütüyoruz? Şuradan herhalde. on beş dolar. Hangi tuşa basacağım? Hı. Tamirci dolduk. Dur be kardeşim, odaklanamıyorum. Var mı bozuk tuvalet? Tıkayan var mı tıkayan? Tıkayan var mı? Tıkayan mı kayan yok. Of. Psikolojim bozuldu. Tıkayan yok mu ya? Hemen temizliğim görevim var. Aa, bunları kaldırabiliyormuşum. Tamam, öğrendim. Satabiliyorum sonrasında. Okey. Seviyesini arttıralım mı dükkanların bakalım. Bir tanesi satıp süpermarkete çevirsek mi? Oo, elli kuruş. Temizle. Bozulmadı Allah'tan ya. Sabahtan beri kullanılıyor. Bir sıkıntı yok. Evet, hediyemiz geldi. Aha, tuvalet. Bir tuvalet daha. Tamam. Hemen şu girişe de bir tuvalet yerleştiriyoruz. Dur be kardeşim. Dikkatimi dağıtmayın. Tamam, buradan giriş var, okey. Kokuyor diyor. Ne yapayım ki? Hani ne yapmamızı bekliyorsun ki? Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Psikolojimi bozdular. Müzik mi dinleseydik ya? Oyunun müziğini açasım geldi. Ses efektleri. Banyo sesini kapatabiliyor muyum? Oh. Yarasın. yedi dolarımız oldu. Ne kadar zor para kazanmak ya. Şöyle şu sığınak hiçbir para. Of, sıçtı. Sıçmış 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 sıçmış. Kardeşim tam sıç da niye duvarlara yazı yazıyorsun ki ya? Herif sıçmış ya. Aha orada sıçtı, o da sıçtı. Sen niye duvarlara yazıyorsun? Kral tam kral sensin. Oo, herkes sıçmaya başladı. Oo, her yer kokuyor. Bomba attı biri. Oh. Hemen açalım, neymiş bu? Noob olduk. Para verdi mi? Daha yok, ilde açtım. Çalışan mı? Çalışanım hani? Sıçan var mı? Sıçan sıçan. Of. Bomba attı, bomba bomba. Çalışanım yok ki. Oha, on iki dolarmış. Haritanın merkezine git diyor. Bir gezelim haritada ne varmış? Neymiş bu? Aa, hediye. Var mıymış öyle bir şey ya? Oh. Toplayalım biraz o zaman. Bir sürü hediyem oldu. Ha, çalışanı buradan alıyorum. Bu ne yapıyor? Dur, şu an çalışana ihtiyacım yok. O kadar büyümedim de. Hediyeleri toplayayım bari, ne işe yarıyorsa. Var mı başka hediye? Hop. Var mı? Sıçan. Dikkatimi dağıtma be kardeşim. Bozma be psikolojimi. Tamam. Ben gidiyorum buradan ya. on yedi hediyem oldu. Ne işe yarıyor ki hediyeler? Ben gideyim hediye arayayım. Aa, orada bir tane daha var. on sekiz. Şu büyüyü de alabiliyor muyum? Aldım. on, yirmi oldu.
Hiçbir şey yok. Bir faydası yok bence. Bu da al. yirmi üç. otuz. Aa, orada kırmızı var. Onu ben alacağım. Ben alacağım. Şerefsiz. Gitti. Biraz turlayalım da. Bu benim evim miydi? Ha, benim mekan. on beş dolar. Hadi büyütelim. Oha. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Kaçın. Aha. Of. Evet, hepinize yetecek kadar sıçma yerim var. Rahat olun. Hepinize yetecek kadar sıçma yerim var. Sıra- Sakin olun hepiniz. Güzel. Bir tane de lavabo alsak. Of. İnsan değil misin lan sen? Aha, on dolar aldım. on tane de elmas aldım. Çok güzel. Şimdi gelir tuvalet. on beş dolarlık tuvalet mi yoksa sizce dört dolarlık bir lavabo daha olsun ya. Şu araya bir lavabo takalım. Şuraya bir zengin mekanı yapayım. Ne diyorsunuz? Ben burada duramam. Psikolojim bozuldu. Hediyelerin ne işe yaradığını anlayabilsem boşa toplayamam gibi ama. Ha, bir çalışan alayım ya. Ben uzaklaşayım, burada durmayayım. Psikolojimi bozdu orası. Dur önce bir büyük boy tuvalet alalım, sonra çalışan alalım. Ne dersiniz? Ne oldu, tuvaletler mi bozuldu? Gelirim düştü. Ne oldu, gelirim düştü. Tuvalet pat. Allah. Asıl önemli olan lavabo gitti ya. Çık lan. Çık. E gelirim çok düştü. Niye öyle oldu? Ha, bu lavabo patlamış.
Gelirim iki yetmiş üç. Çok düşüyor, gelir düşüyor. Bir gidelim hemen. Eleman ver. Birinci seviye bir tane adam gönder. Aldım herhalde. Çilo, Milo çalış Milo. Bakayım ne yapıyorsun? Milo başla. İnsan olun insan. Azıcık insan olun. Başım kaç. Milo sen hallet oraları. Ben gelmem oraya. Koş koş koş. Hediyeleri niye topluyorum? Hala oradayım ben ya. Dur. Hop. yüz olunca mı bir şey olacak acaba şu? elli yedi tane hediyem var. Bir dakikası kaldı hediyemin. Hiçbir şey anlamadım. Yalan yok. beş dolarım oldu. Bir süpermarket kullanacağım artık yavaştan. Eskileri satıp yenisine geçelim. Hop. Aferin oğlum Milo. Şimdi gel bir bakalım bir. Milo öldü. Kalk lan. Salak Milo. Burada ne var? Niye temizlemiyorsun burayı Milo? Dükkan. Kardeşim şimdi biz lavaboyu şunu satmak istiyorum ben. Satmak. Bir buçuk yarıya alıyor bir de. Şimdilik işimi görüyor ya. Milo çekil oradan. Bir de yarıya alıyor. Köpeğe bak. Hiçbir iş anlamadım. Ruh saati, muh saati bir şeyler yazdı. seksen dolar. Yuh. yetmiş altı tane hediyem oldu. Arkadaşlar bu oyunu bilen varsa bana anlatsın ya. Hediye ne işe yarıyor anlamadım. Yani oyundan çok bir şey anlamadım. Oyunun bir mantığı var mı yok mu onu da anlayamadım. Milo baksana sağ sol yapıp duruyor. Neyse bu video bu kadar olsun. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Bu oyunun devamı gelir mi bilmiyorum. Yani çok sarmadı beni. Zaten iğrenç bir pislik de bir oyun. Görüşürüz. Bay bay.